Hepinize selam arkadaşlar. Bugün sizlerle Brookhaven'da yeni güncellemelere bakacağız. İlk önce aha bir şey varmış. Önce şu petrolde olan bir şey. Petrolde. Hemen gidelim. Kaç lira olmuş? Dolar olmuş. Hemen şöyle bir yerimiz var. Bu neymiş be? Ha, burada tabelalar var. Aa, hiç ben normal beyaz gelir sanmıştım da renkleri farklı. Normalde isim rengini buradan değiştiriyoruz. Ama hiç bu tabelanın rengini değiştiremiyorduk. Dur lan, acaba siyah yaparsam. Aha, tabela gözükmüyor. Neyse. Burada bir Doritos var, alabiliyor. Aa, bu Doritos var mı? Bir bakacağım. Bakayım var mı? Yok. Sadece şu acılı Doritos var. Bu da risk Doritos. Kim geldi lan? Bir de şöyle bir güncelleme gelmiş. Hemen kasa patlatılıyormuş. Bak şurada kasa var. Şurada kasa var arkadaşlar, bakın. Bomba, bombe. Bombe. Aha. Uf, paraları çaldım. Koş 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 koş. Bunu hızlı yapmam gerekiyor. Bakın bakın bakın, alarm çalıyor. Şurada bir alarmımız çalıyor. Bir de şurada bir tane alarm varmış. Ben bunu var mıydı yok muydu bilmiyorum ama hiç de çok oynamıyorum Brookhaven. Herhalde burası da patlatacağız ya. Nereden patlatacağız? Koyayım bomba bombe. Yeah. Ben buraya nasıl yapıldığını bilmiyorum. Hiç nasıl yapıldığını görmedim. Lan. O ne lan? Kulüp Blocks. Aa, yeni bir şey gelmiş. Neyse, bir de Ha, buraya patlatmışlar. İşte burası da patlatılıyor. Bunun da kasası şurada. Aha, deprem oluyor lan. Deprem oluyor. Arkadaşlar depreme yakalandık. Deprem. Deprem. Oğlum bu ne deprem lan? Bitmek bilmedi. 7.5. 7.5 deprem olmuş. Sen Türk müsün lan? Helikopter, helikopter. Bir de yeni ev gelmiş mi diye bakalım. Hemen yeni ev. Yok, yeni ev gelmiş. Şimdi arkadaki eve bakalım, ev gelmiş mi şu arkadaki eve? Al bakalım. Yok, hala gelmemiş. Bekliyoruz, bekliyoruz, hala gelmedi ya. Peki şu diyeceğim de oraya gel. Peki propslara bir şey geldi mi? Props mu neydi? Bakalım. Yok, burası da hala aynı. Acaba başka bir şey. Araç var. Araç gelmiş mi? Acaba bakıyorum, gelmiş evet. Peki şöyle yok. Ben yanlış araba çıkarttım. Neredeydi o? Şurada zırhlı. Bir de bu patlatılabiliyormuş. Evet, araba. Aa, premiumsuz araba yaktım. Arkadaşlar siz de premiumsuz araba böyle yakabilirsiniz. Ama illahi şey olacak yani. İllahi bitecek yani yanması. Bitecek ya. Aman.
Ne olmuş lan orada? Arkadaşlar. Afet yaşanıyor şu an. Uf, şimşek çaktı. Oh of of of, ne yap? Adam bütün felaketleri açmış, deprem de yaşanıyor. Tövbe tövbe. Ya yine deprem oldu. Yine deprem oluyor. Abi %100 bütün evler gitti. Oğlum la. Tövbe estağfurullah. Adamlar kafayı yemiş, neyse. Hadi gidelim. Hadi gidelim. Değil miyiz? Zıplaya zıplaya şıplatalım. Şuraya bir şey gelmiş mi? Kasa var mı? Bunun yok sanırsam. Bakalım. Şöyle. Yok. Bunun yok. Buranın yok arkadaşlar. Bir şey yok. Arkadaşlar bu güncellemede GTA 5 RP yapılıyor. Peki uçağa bir şey gelmiş mi? Ben uçağa bir şeyin geleceğini sanmıyorum yani. Uçağa bir şey gelmemiştir. Şurası aynı, aynı, aynı. Yok, bir şey gelmemiş. Neyse inelim. Paraşütü aç. Aha, sabah oluyor. Şu sabahı izlemek istiyorum. Sabah oluş. Oğlum bakar mısın bak. Çok güzel. Lan arabamı çalmış. Kitlesene lan şunu. Arabama doğru gidiyorum. Ama inemeyeceğim herhalde oraya kadar.
Adam beni burada bulamaz. Bak şimdi sürmeye çalışacak. Ben hemen şuraya geleceğim. Ah, çıkardık arabayı. He. Arabaya bineceğini sanıyorsun he. Formülü arabamı bilemezsin ama. Formülü araba. Hadi bin de göreyim formülü. Lan bin. Hadi bin. Bak binebiliyorsan, binebileceğini sanıyorum. Aman ben niye bunlarla uğraşıyorum? Hadi gelin gizem yapak. Gizem ya. İşte. İşte buralara bakmıştık. Şu gizli yere bir şey geldi mi ona da bakalım. O gizli yer ha, kapandı sandım o gizli yer. Aç. Çete ne oluyor ya? Samet Reis 34. Samet Reis 34. Oğlum gerçek mi lan o? Ya yok gerçek değilmiş. Bir şey yap. Ben şunu yapmadan gizemlere geçmem aga. Şu evi soymadan gizemlere geçmem ben. Kimin evi? Kadir. Ha. Şu evi soymadan biz... Abi bak git ya. Evet şu evi soymadan ben gitmem buradan.
Bak seni banlayacağına %100 eminim. Ben eşyalarımı şimdiden alayım şuradan. Ha, buraya sen %100 çıkamazsın. Bak benim hızlı gitmem var. Hadi, hadi şimdi görüşürüz bebe. Ay burası küçük. Bu küçük ev ya. Aha kamera burada beni gözetliyordur şimdi. Ha bak gitti şükür çocuk ya. Tepemin tasını attıracak. Tepemin tası attıracak. Ah, düştü. Ah. Ah. Hop. Acaba bu evin kasasını patlatsam şimdi oradaki... Oo, olabilir bak. Olabilir. Şimdi bize şey lazım. Girdik. Öyle zaten kimse yok. Ha şurada gizli bir kamera var. Gördüm. Altında olursam beni gör. Altında da kamera var. Burada kamera yoktur inşallah. Ha. Hangisi kaçır? Çıkar ben kaçar. Kaçar. Hoppa ben kaçar. Ben kaçar. Ben kaçar. Çaki çak kaçar. Ha. Kavga çıktı arkadaşlar, kavga. Uf, of, kavga. Uf. Arkadaşlar burası benim önüm mü yoksa burası benim önüm mü? Ben bence burası diyorum. Evet.
Ne demiş? Sitene benim şeyimden karışır. Arkadaşlar bence bu kadar gizem yeter. Başka da bulamadım zaten. Görüşürüz arkadaşlar. Hep benim gibi hasta olmayın. Hani zaten hasta olmayın ne ara geçti. Neyse. Siz yine de ben bir kere bir şey yaptım. Dışarı çıktım. Yağmurda dışarı çıktım, bisiklet sürüyorum. Ondan sonra biraz hasta oldum. De benim gibi öyle yapmayın arkadaşlar. Hepinize görüşürüz. Hoşçakalın. Bay bay. Görüşürüz. Bay bay. Kapat. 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 Abone ol. Like at.